iki bin on beş seçimi gerçekten çok önemli. Önemli, biraz önce söyledim. Bir kere iki bin yirmi üç hedeflerini gerçekleştirecek kadroları seçecek. Ona yön verecek. Bu seçim önemli çünkü e, yeni bir anayasanın mutlaka yapılması lazım. Bir kere milletçe hemfikiriz. Bu anayasa darbe anayasası. Bu anayasanın mutlaka değişmesi gerekiyor. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Bakın bu milletin büyüklüğünün bir göstergesi olarak yine iki bin on bir seçimlerine dönecek olursak iki bin on bir seçimlerinde daha önceki seçimlerden çok daha fazla oy almış olmamıza rağmen tek başına anayasa yapma yetkisini bu millet bize vermedi. Ne dedi bu millet? Dedi ki evet, biz AK Parti'nin hizmetlerinden, yaptığı işlerden memnunuz, mutluyuz. Onun için biz iktidara devam diyoruz. Biz yeni bir anayasa istiyoruz ama bu yeni anayasayı tek başına AK Parti yapmasın. Muhalefetle birlikte yapsın diye tek başımıza bize anayasa yapma yetkisi vermedi. Şimdi biz bunu gördük. İşte siyaset o. Onu görmek, vatandaşın beklentilerini iyi tespit etmek. Biz bunu gördük. iki bin on birden sonra ilk yaptığımız iş bir komisyon oluşturmak. Normalde meclisteki komisyonlar partilerin gücüne göre temsil edilir. Ama biz bundan da vazgeçtik. İşte en az milletvekili olan partide üç üyeyle temsil edildi. AK Parti'de üç üyeyle temsil edildi. Yeter ki birlikte yeni bir anayasayı yapalım. Çünkü onlar da söylüyorlar yeni bir anayasaya ihtiyaç var. E buyurun yapalım dedik. Efendim havanda tabiri caizse bize su dövdürdüler ve yeni anayasayı bu dönem hazırlayamadık. Ama şimdi seçime giderken burada açıklıkla ifade ediyorum. Artık muhalefetin söyleyeceği bir şey yok. Milletin verdiği görevi yerine getiremedi. Bu seçim iki bin on beş seçimini önemli yapanlardan bir tanesi de mutlaka il başkanımız da ifade ettiği yeni anayasa yapacak bir çoğunluğa ihtiyaç var. Bakın ülkemizde yaşadığımız birçok sıkıntıların en önemli sebebi nedir? Anayasadır. Anayasadır. Bakın dün e, sosyal medyada intihar eden birisinin on beş dakikalık bir konuşması dönüp duruyordu.
Birisi bana haberdar etti. Hemen ilgili bakanı aradım. Çünkü bu kötü örnek olabilir. Öyle bir anlatıyor ki adeta intiharın reklamını yapıyor. Ama bir müddet sonra döndüler. E biz önleyemiyoruz. Niye? E çünkü anayasa iptal etti bununla ilgili daha önceki şeyleri. E bakın düşünün ya, kötü bir örnek. Hayat söz konusu. Yani buna müdahale etmeyip de neye müdahale edeceğiz? Buna benzer birçok şeyler var. Çoğu yerde anayasa gerçekten Anayasa Mahkemesi ayak bağı oluyor. İşte bunu da milletimiz görüyor. Bakın biz iktidarda bulunduğumuz dönemde muhteşem işler yaptık. Ama bütün engellemelere rağmen yaptık. Eğer bu engellemeler olmamış olsaydı Bursa çok daha farklı bir Bursa olacaktı. Türkiye çok daha farklı bir Türkiye olacaktı. Millet bunu görüyor. Onun için bu seçim gerçekten önemli bir seçim. Bu seçim, bu seçim e, bakın bölgemizde birçok sıkıntıları birlikte yaşıyoruz. Bakın Türkiye e, bölgenin sıkıntısını adeta tek başına omuzlayan bir ülke durumunda. İşte Suriye'deki gelişmeler, Irak'taki gelişmeler, işte Suriye'den e, iki milyona yakın, bir buçuk milyon üzerinde insanı biz burada misafir ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Dışarıdakiler, Batı ülkeleri yalnızca konuşuyorlar. Yalnızca konuşuyorlar. Yaptıkları ciddi bir katkı yok. Suriye'yi de bu hale biz getirmedik. Irak'ı da biz bu hale getirmedik. Kobani'yi de biz bu hale getirmedik. İşte şimdi Kobani'den de gelenlerin sığındıkları yer neresi? Türkiye. Ama onların yaptıkları bir şey yok. Bir de yani bu kadar e, güzel şeyler yapmamız, bu kadar insancıl davranmamıza, davranmamıza rağmen bir de kalkıp bedel ödetiyorlar. Evet, çok naziksiniz. Sağ olun. Evet.